Sosyal medya programına konuk olan güzel oyuncu İpek Filiz, geçmişiyle ilgili çarpıcı bir açıklamada bulundu. Aşk 101 Kesme İşareti dizisiyle yıldızı ününe ün katan güzel oyuncu, bir YouTube programına konuk oldu. Yazıcı, dizinin ilk sezonunun pandemi döneminde yayınlanması ve bu dönemde 20 yaş altına sokağa çıkma yasağı olması sebebiyle dizinin afişlerini bile göremediğini belirtti. Yazıcı, afişin önünde fotoğraf çekilmek için aylarca beklediğini söyledi. Tarkan'la oynadığım için hava attım. 10-11 yaşlarında Tarkan ile birlikte bir reklam filminde rol aldığını da anlatan genç oyuncu, o reklam filmi Rusya'da yayınlanmıştı. O zamanlar Tarkan ile reklam filminde rol almanın havasını da okulda arkadaşlarıma atmışlığımda oldu ama kötücül bir yerden değil elbette, daha sempatik bir yerden diyebiliriz bu hava atmaya ifadelerini kullandı. Reklam sayesinde Rusya'ya ihracat artmıştı. Tarkanlı reklamlar sayesinde 2009'da Rusya'ya ihracatı %40 artıran narenciyeciler, kış sezonu yaklaşınca o dönem yine Tarkan'ın kapısını çalmıştı. Portakal sepetlerinin arasında poz veren Tarkan, televizyonlar için Rus halk şarkısı Tipasto'yu seslendirmişti. Kaynak bağlantısı, En Son Haber Adblog Test.